Ülke Puanı kanalından herkese sevgiler. Bugün sizlerle Avrupa Ligi yedinci hafta öncesi takımlarımızın ilk sekizde kalma, play-off oynama ve elenme ihtimalleri ile ilgili detaylı analizlerimizi paylaşacağız. Bu videoyu izlediğinizde üç temsilcimizin her biri için hangi maçların kritik olduğunu, takımlarımızın maçlardan alacağı puanların onları hangi seviyeye taşıyabileceğini görüyor olacaksınız. Önce Galatasaray ile başlayalım. Galatasaray bu hafta çok kötü bir Avrupa sezonu geçiren Dinamo Kiev'i konuk edecek. Temsilcimiz için bu maçtaki tek parola galibiyet. Hatta bu galibiyetin bol averajlı olması ilk sekiz ihtimalimizi güçlendirecek. Yaptığımız on bin simülasyona göre Galatasaray'ın ilk sekizde yer alma ihtimali yüzde altmış dokuz. yüzde otuz bir ihtimal ile sarı kırmızılar dokuz ila yirmi dördüncü sıra arasında yer alarak play-off oynayacak. Bu yüzde otuz birlik play-off ihtimali içinde Galatasaray'ın karşılaşma ihtimalinin en yüksek olduğu ekipler Ferencvaros, Vitoria Pilsen, Midtjylland ve A Z. Kalan iki haftada Kiev ve Ajax ile karşılaşacak olan sarı kırmızılı temsilcimiz bu iki maçı da kazanırsa puanını on sekiz yaparken ikisini de kaybetmesi halinde on iki puanda kalacak. on altı, on beş, on dört ve on üç temsilcimiz için sekiz maç sonunda ihtimal dahilinde olan puanlar. Bizim simülasyonumuza göre Galatasaray için en olası ihtimaller on altı puan ya da on beş puanla ligi bitirme olarak görülüyor. Tabi burada asıl önemli mesele on beş puan ya da on altı puan Galatasaray için ilk sekizi garantiliyor mu? Bu grafik tam olarak bunu gösteriyor. Galatasaray yüzde yirmi yedi ihtimalle on beş puanla ligi tamamlayacakken bu yüzde yirmi yedi ihtimalin yüzde on yedisinde ilk sekizde yer alabilecek. yüzde on ihtimal ise temsilcimiz için ilk sekiz dışında kalmak demek. Peki Galatasaray on altı puan alırsa ilk sekiz garanti mi? Hayır. Matematiksel olarak garanti değil. Fakat bu durumda ilk sekiz dışında kalma ihtimali o kadar düşük ki on altı puan alınca burayı konuşmanın bir anlamı bile yok. Galatasaray için özellikle on beş puan olduğundaki senaryoyu inceleyip burada temsilcimizi ilgilendiren maçlar neler detaylı bakalım. Temsilcimiz olur da ligi on beş puanla bitirirse bu on beş puanlı senaryoların yüzde altmışında ilk sekizde yer alabilecek. Peki buradaki yüzde altmışlık kısımda yer almak için hangi maçlar bizim istediğimiz şekilde sonuçlanması gerekiyor? Gelin bunlara bakalım. Ekranda Avrupa Ligi'nde kalan maçları görmektesiniz. Tabii ki bu maçların her biri bizim için önemli değil. Galatasaray'ın ilk sekiz iddiasını etkileyebilecek maçlar ekranda gördüklerimiz. Henüz ligin bitimine iki hafta olduğu için bu sonuçları konuşmak adına erken olsa da bazı maçların sonuçları Galatasaray'ın lehine olacak diyebiliriz. Örneğin Anderlecht'in kalan iki maçından maksimum bir puan toplaması ya da Bodo Glimt'in kalan iki maçından en az birini kaybetmesi temsilcimiz adına on beş puanlı senaryolarda işimize gelen skorlar. Lazio Sociedad maçında Sociedad'ın puan kaybetmesi yine Galatasaray'ı rahatlatacak skorlardan biri. United Rangers ve Steaua Bükreş arasında oynanacak üçlü maçlarda Steaua Bükreş'in puan kaybetmesi, United'ın galip gelememesi, Rangers'ın ise en az üç puan kaybetmesi işimize gelecek skorlar diyebiliriz. Hoffenheim Tottenham maçı ise Tottenham'ın puan kaybetmesini temenni ettiğimiz bir diğer karşılaşma. Şimdi de diğer temsilcimiz Fenerbahçe'ye geçelim. Fenerbahçe üç temsilcimiz arasında hem ilk sekiz hem play-off hem de elenme ihtimali bulunan tek takım.
yüzde seksen altı ihtimalle Fenerbahçe play-off oynayacak. yüzde bir ihtimalle ilk sekiz içinde yer alabilecek olan temsilcimiz yüzde on üç ihtimalle ise Avrupa'ya veda edebilir. Bu yüzde seksen altı ihtimale karşılık gelen play-off turundaki en olası rakiplerimiz Olympiakos, Steaua Bükreş ve Vitoria Pilsen. Lyon ve Midtjylland ile karşılaşacak olan Sarı Lacivertli ekip on dört ila sekiz arasında bir puana sahip olacak. Takımların güçlerini baz alarak yaptığımız simülasyonlar sonucunda Fenerbahçe'nin en olası senaryosu on bir puanla ligi tamamlamış olması olarak görünüyor. Fenerbahçe on dört, on iki, on bir ya da on puan olması durumunda bir mucize gerçekleşmezse ligi play-off aşamasında tamamlamış olacak. dokuz veya sekiz puan ise sarı lacivertler için elenme riskini ortaya çıkartıyor. Biz burada kritik sınırlardan biri olan dokuz puan senaryosu üzerine konuşacağız. Fenerbahçe dokuz puan alması durumunda yüzde doksan bir ihtimalle play-off oynayacakken ufak bir olasılık olsa da yüzde dokuz ihtimalle elenme riski de sahip. Ekrandaki takımların karşılaşmalarını göz önüne aldığımızda buradan Fenerbahçe'yi ilgilendiren belli maçlar var. Ligi dokuz puanla bitirmesi durumunda Fenerbahçe, A Z'nin kalan maçlarda puan almamasını, Braga'nın kalan iki maçından iki, Union Saint-Gilloise'nin ise bir puan toplamamasını bekliyor olacak. Slavia ya da Malmö'nün kalan iki maçını kazanmaması da yine temsilcimizin işine gelebilecek sonuçlardan biri. Elfsborg'un kalan iki zorlu maçında iki puan toplamaması Fenerbahçe'yi play-off sınırı içinde tutacak sonuçlardan bir kısmı. Hoffenheim'ın üç puan toplamaması, Ludogorets'in de kalan iki maçını kazanmaması yine temsilcimizin play-off turuna kalmasını kolaylaştıracak sonuçlar. Şimdi de Avrupa Ligi'ndeki son temsilcimiz Beşiktaş'a geçelim. Beşiktaş altı maçta altı puan toplayarak ligde yirmi sekizinci sırada yer alıyor. Siyah beyazlı temsilcimiz için elenme olasılığı yüzde seksen üç iken yüzde on yedi ihtimalle play-off oynama umudumuz mevcut. Bu yüzde on yedilik ihtimalde Beşiktaş'ın karşılaşma ihtimali en yüksek olduğu rakipler Rangers, Porto, Real Sociedad ve Ajax gibi zorlu ekipler olarak dikkat çekiyor. Beşiktaş oynayacağı Bilbao ve Twente maçlarının ardından ligi on iki ila altı arasında bir puanda bitirecek. Siyah beyazlı temsilcimiz için en olası senaryo altı puanla ligi tamamlamak olarak görünüyor. Fakat biz burada dokuz puan alarak kritik sınırda yer alırsa Beşiktaş'ın hangi sonuçları takip etmesi gerektiğini analiz edeceğiz. yüzde yirmi bir ihtimalle dokuz puana sahip olacak olan temsilcimiz için dokuz puanla bitirdiği her üç senaryodan ikisinde Avrupa'ya veda ediyor. Bunun ana sebebi Beşiktaş'ın averajının kötü olması. yüzde otuz altı ihtimal ise Beşiktaş'ı Avrupa macerasının devam etmesi anlamına geliyor. Kalan maçlardan Beşiktaş için kritik karşılaşmalar ekrandaki gibi. A Z'nin Roma ve Ferencvaros maçlarından puan almaması Beşiktaş'ı dokuz puanla Avrupa'da tutarken Braga'nın iki, Union Saint-Gilloise'nin bir puan toplayamaması yine temsilcimizin işine gelen skorlar arasında. P A Ok'un kalan iki maçından maksimum bir puan alması, Slavia Prag ya da Malmö'nün iki maçını da kazanmaması Beşiktaş'ın ilk yirmi dörtte yer alabilmesi adına önemli maçlar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmazsanız başka analiz videolarında daha sık görüşebiliriz. Hoşça kalın.